Ben ilk defa aşık oluyorum.
Ben de.
Aşk senin gözünü kör etmiş. Günaydın dın. Dını dın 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 dın. Aşk ve iş üçgeni arasında sıkışmış bir arcı oğlu.
Şu anda çok iyi. Hiçbir şeyi yok.
Kimi?
Cihan.
Kesmişler kardeşimi, kesmişler.
Bana Şahika'nın yanındaki adamı bul, getir!
Gece gündüz genç erkekler eve girip çıkıyormuş.
Ne diyorsun sen be?
Ne var be, ne var, ne istiyorsun?
Nerede o adam? Ha? Eve erkek alıyormuşsunuz.
Senin benim kanımdan dediğin, benim sevdiğim adamın yanında.
Sonsuza kadar burada kalabilirim. Bu omuz bana yeter. Nedir bu?
Aşk.
Aşk. Çok güzel.
Buraya biliyorum demeye geldim.
Fatih Harbiye yeni bölümüyle cumartesi akşamı Show T V'de. Show başlıyor.